Bilgisayarda her dosya bir şey söyler bize. Adı kadar uzantısı da önemlidir özde. T X T, J P G ya da M P dört, hepsinin bir anlamı var dosyanın içinde. Text deyince aklına gelsin metin, notlar, yazılar hep bu dosyada kesin. Doc açarsan Word karşında durur. Ödevler, projeler, belgelerde bulunur. P D F değişmez, herkesle paylaşılır. Okunur her yerde ama kolay değiştirilemez. Hani bir B G, bir resim P N G'de şeffaf olur. Fotoğraflar, görseller bu dosyada bulunur. Dosya uzantı dosyanın kimliğidir. Ne içerdiğini bize bildirir. M P üç müzik, M P dört videodur. Her dosya tipi bir işe uygun. Dosya uzantı dosyanın kimliğidir. Ne içerdiğini bize bildirir. M P üç müzik, M P dört videodur. Her dosya tipi bir işe uygundur. M P üç kulaklığımda müzik çalar. M P dörtte video izlerim, film açar. X'e tıklarsam bir program başlar. Ama dikkat et, virüs olabilir bazen zarar. Zip bir arşivdir, dosyaları sıkıştırır. Açınca içinden belgeler fışkırır. P P sunumlar içindir, slaytlar sıralanır. Bilgi görselleştirir, sunumlarda kullanılır. Dosya uzantı dosyanın kimliğidir. Ne içerdiğini bize bildirir. M P üç müzik, M P dört videodur. Her dosya tipi bir işe uygun. Dosya uzantı dosyanın kimliğidir. Ne içerdiğini bize bildirir. M P üç müzik, M P dört videodur. Her dosya tipi bir işe uygundur. Bilgisayarı iyi tanımak için dosya türlerini bilmen gerekir ilkin. Uzantısına bak, dosya ne işe yarar. Altıncı sınıfta öğren, fark yaratan ol karar. Dosya uzantı dosyanın kimliğidir. Ne içerdiğini bize bildirir. M P üç müzik, M P dört videodur. Her dosya tipi bir işe uygun. Dosya uzantı dosyanın kimliğidir. Ne içerdiğini bize bildirir. M P üç müzik, M P dört videodur. Her dosya tipi bir işe uygundur. Dosyalar düzenli, türleri net, bilinçli. Hangi uygulamayla açılır çöz bunu kesin bilgi. Altıncı sınıfla başlar bu dijital eğitim. Dosya uzantılarını öğren, dijitalde yol edin.